Merhaba sevgili Antalya 3'te izleyicileri. Şu an itibariyle Türkiye'de 20 milyondan fazla icra dosyası olduğu biliniyor. Antalyalılara bu rakamlarla ilgili neler düşündüklerini soracağız. Sizce Türkiye'de kaç tane icra dosyası vardır?
Yani en kötü ihtimalle herhalde bir 10 milyon vardır.
Türkiye'de şu anda 20 milyondan fazla icra dosyası olduğu söyleniyor. Bununla ilgili yorumunuz nedir?
Ben yine az söylemişim.
Neden bu kadar fazla? Yani dörtte biri neredeyse.
Eyvallah, onu ekonominin gidişine bir sormak lazım yukarıya. Bugün en basitinde ben kendimden söyleyeyim. Ben emekliyim. Krediyle ev aldım. Eşim de emekli. Şimdi bizim emekli maaşlarımız olmasaydı çarkı nasıl çevirecektik? Evin kredisini nasıl ödeyecektim? Normal bir esnaf olsaydım ben bunları ödeyemeyecektim. İcraya düşecektim. Ama bizim emekli maaşı garanti olduğundan dolayı her şeyden önce kafamızı at, kredimizi ödeyebiliyoruz. Geri kalanında çok lüks harcayacağım ama idare edeceğim şekilde harcıyorum. Böylelikle icra olmuyor. İcraya olan insana bir sormuş olsan diyecek ki ya işte ben diyecek çalışıyordum. Benim dükkanım vardı, para kazanıyordum. Bundan dolayı ben kredi aldım. Şimdi dükkan kapandı, çalışamıyorum. Borç birikti, icraya ondan düşecek. Yani bu insanlar önce esnafları, mesela yukarıdakilerine bunu sormak lazım. Bu pandemi tabii ki kimse istemiyor. Ama bu pandemiden dolayı zor durumda kalan her türlü esnafa oturup düşünmeleri lazımdı. Maliye ile mesela. Maliyeye sormaları lazım. Bu esnafın borçları var mı? Ödeyemiyorlar mı? Ödüyorlar mı diye. Buradan araştırıp kim mağdursa onlara ödeyebilir. Mesela benim C plakalı arabam var. 8 aydır evin önünde yatıyor. Oğlum kullanıyordu. 8 aydır şimdi benim desteğim olmasa, oğlum evli, 2 tane çocuğu var. Nasıl ayakta kalabilecekti? 2-3 gündür dernek başkanları çıkıyorlar. İşte 7 aydır servisçiler yatıyor. Bunların borçları maliyeye mesela sorsalar hepsinin KDV borcu var. Stopaj borcu var. Yatıramıyor. Kalkıyorsun öğrenci. Diyoruz ki 19 koltuk var. Olmaz. Kaç kişi alacağız? 11 kişi. Ben bir babayım. Siz de şimdi çocuğunuz olsa 400 lira servis parası verebilir misiniz? Haftada 2 gün gitmeye veremeyeceksin. Servisçi para kazanamazsa vergi borcu nasıl ödeyecek? Hele ki babadan anadan desteği yoksa o servisçi dolmuşçu bitti demektir. Dolmuşlar görüyorsunuz kontak kapattılar. Niye? Adam 20 kişilik dolmuşa hop diyor 10 kişi alacaksın. O zaman metroyu niye engellemiyorsun? Metroda 500 kişi geliyor. Halk otobüsünde 100 kişi biniyor. Dolmuşçunun günahı ne?
Burada servisçinin günahı ne? Pastanecinin, kahvecinin günahı ne? Şimdi hepsini devlet oturacak, maliyeyi açacak. Diyecek ki hangi esnafın ne borcu var, niye ödeyemiyorlar? Bunlar araştırılacaktı. O zaman
Yani siz genel olarak korona sürecinin sebep mi olduğunu düşünüyorsunuz buna?
yani bir önce güzel çark dönüyordu. Herkes güzel para kazanıyordu. Şimdi şurada esnafa geldiğin zaman herkes iyi kötü bir ekmek parası kazanıyor. Şimdi kahveci kapattı. Ki biz kahveye gidip oturamıyoruz. Biz emekliyiz. Ne yapmamız lazım? Bir araya geldiğimiz zaman çay içeceğiz, kahve içeceğiz, okey oynayacağız. Kahve kapalı. Lokantaların bazıları kapalı. Öbür tarafa iş merkezlerini açıyorsun. İş merkezlerinde de lokantalar var. Yemek içme yerleri var. Oraları niye kapatmıyorsunuz? Yani tamamen bir çermekeş bir düzende gidiyoruz. Allah sonumuzu hayırlı getirsin.
Sadece pandemiye bağlamamak lazım. 18 yıldır yapılan yanlış uygulamalar. Yani yap işlet devret modeliyle yapılan köprüler, otoyollar. Yani betona yatırım yapıldı, yollara yatırım yapıldı, üretime yatırım yapılmadı. Şu anda 480 milyar dolar Türkiye'nin dış borcu var. Yani dolar, euro çıkıyor, faizleri yükseltiyorlar, gene çıkıyor. Yani demek ki 18 yıldır yanlış yapılan bir şeyler var. Bu sadece pandemiye bağlamamak lazım. Yani şu anda Amerika'da adam ne diyor? Pandemiden dolayı siz evinizde oturun, şahıs başına 100 dolar para vereceğim diyor. Kanada Başbakanı çıkıyor televizyonda, adam ağlıyor. Siz diyor sadece sağlığınıza dikkat edin diyor. Ben diyor başbakan olarak söz veriyorum, sizin evinize diyor para göndereceğim. Yani güçlü devlet böyle olur. Burada ne yapıyorlar? Sadece efendim senin kredini öteliyorum. Yani bir destek değil ki bu, öteliyor. Ötelediği zaman tekrar işte günü geldi tekrar istiyor. Yani yanlış ekonomik politikalar. Betona yatırım.
3 ay, 5 ay sonra faiziyle geri alacak.
Yani sen köprüler yaptın. Osman Gazi Köprüsü. Yap işlet devret modeliyle müteahhitlere para kazandırdın. Şu anda yıllık en az 2 milyar dolar geçmeyen araba için para ödüyorsun devletin kasasından. Yani vatandaşına yardım edemiyorsun tabii. Kasanda para yok.
Birilerini zengin etti, geçiyorlar.
Yani 18 yıldır bu ülke yönetilemiyor. Olay budur.
İcra dosyası sanırım çoktur.
Ya mesela
Yani milyona yaklaşmıştır bu gidişle.
şu an Türkiye'de 20 milyondan fazla icra dosyası olduğu söyleniyor.
Dedim ya milyona, yani bilmediğim halde cevapladım.
Ne düşünüyorsunuz bu sayıyla ilgili? Sizce yüksek mi?
Ya yüksektir de işte bu gidişe böyle böyle gider yani.
Böyle gider.
Yani nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin dörtte biri kadar.
Ya toplumun işte bilinçsiz olması başka bir şey değil yani. Bilinçsiz olması.
Kaç icra dosyası? Ya dediğimiz milyonu geçmiştir ya.
Şu anda Türkiye'de 20 milyondan fazla icra dosyası olduğu söyleniyor. Bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu rakamı işte bilinçsiz kredi kartı, bilinçsiz alışveriş yapmak, yani işte taksitle veyahut da buna benzer şekilde mecburiyetten dolayı. Yani şu an 2300 lira asgari ücret alıyoruz. Her şey pahalılaşıyor ama maaş yükselmiyor. Bunu beyine sokabilirlerse beyni olanlar. Maaş yükselmiyor. 2300'de ama her gün ya benzine, ya suya, ya elektriğe, ya doğalgaza zam geliyor. Haliyle alım gücü zayıflıyor. Zayıflayınca kredi kartlarına yükleniyorlar insanlar bilinçsizce. Taksitli alışverişlere gitmeye çalışıyorlar. Senetle işte veyahut da kefille. Bu şekilde ödemeyince, zorlaşınca şey oluyor yani icralık, mahkemelik dosyalar çoğalmaya başlıyor. Bu da ekonominin kötüye gitmesini insan işareti, insanların intihar etmesi, insanların bunalıma girmesine sebep.
Peki bununla ilgili ne yapılmasını istersiniz yani?
Bununla ilgili siyasetçilerin bir şey yapması lazım. Yani insanlar bir şey yapamaz. Bugün %100 elektriğe zam gelse de bu insanlar hiçbiri ses çıkartmayacak. Çünkü özelleşti, her şey özelleşti. Elektrik özelleşti. Doğalgaz özelleşti. Yani sesini çıkartırsan devlete diyecek benim değil. Sahibi başkasının. Yani bütün her şey, yollar bile. Yani yollar yapıldı diyorlar ya. Yollar özelleşti. İstanbul'dan geçip bir arabayla geçtiğimizde 100 lira ben para ödedim bir köprüden. Bizim paramızla yapıldı hani diyorlar. Hani yol yapıldı ya köprü. Hayır. Özelleştirip yabancı şirketlere peşkeş çekildi.
Çok. Ya insanlar geçinme şeyinde, derdinde baksana. Bizim asgari ücretimiz ne kadar ki? Emekli alıyorum 1,5. Geçinemiyor ki insanlar. Ama o sarayda padişah gibi yaşıyor. Vallahi ne diyeyim yani. Ben o adamın satı yalan yok açıkçası. Ben onun ismini duydum içinlerim tepeme geliyor yani. Konuşmak bile istemiyorum ya.
Valla Türkiye'de herhalde 4'e 5'e katlanmıştır bu pandemi süresinde.
Yani kaç
Ortalama bence 400 bin falan vardır veya daha üstü.
Şu an Türkiye'de 20 milyondan fazla icra dosyası olduğu söyleniyor. Bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
O vatandaş bitmiş, halk batmış, memleket bitmiş daha doğrusu. Yazık, gerçekten yazık. Yani tabii ki pandemi sürecinin de etkisi vardır ama devletin yardımcı olması gerekiyor. Yani bu işte iş yerlerini görüyorsunuz, hep boş, sadece kuru kalabalık. Hepimiz dahil yani hiçbirimiz hiçbir yere girip bir şey yemiyoruz. Sadece kuru geziyoruz yani. Onun için devletin de yardımcı olması gerekiyor. Hem esnafa hem icralık dosyası olan kişilere. Yani Allah yardımcımız olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yaklaşık 45 milyon civarı. 17 milyon civarı.
20 milyondan fazla olduğu söyleniyor.
28,5 milyon civarı diyelim.
20 milyondan fazla.
Tamam, 28 milyon dedik ya biz de.
Yok, 28 de değil.
22,5 milyon öyle mi? Yani nüfusun yüzde 45'i mi yüzde 15'i mi olmuş oluyor?
Yani %25'i neredeyse.
He, tamam.
Ne düşünüyorsunuz bu sayıyla ilgili?
Bu sayıyla ilgili bankaların tefeci olduğunu düşünüyorum. Devletin kazıkçı olduğunu düşünüyorum. BİM, A101 gizli gizli vatandaşı kazıkladığını düşünüyorum. Daha ne düşüneyim? Yalan mı?
Bununla ilgili ne yapılmasını istersiniz?
İşine gelmeyen konuşuyor. Devlete niye kızdığımı söylüyorum. Zamları 100 lira 100 lira verseydi her yıl ne olurdu? Şu anda benim maaşım 2 milyardan 3 milyar 100 olurdu. Ben ne kadar alıyorum? 2 milyar 100 alıyorum değil mi? 16 yılda 150'den ne yapar? 160 bin lira yapar. 160 lira zam gelmemiş benim maaşıma. Ben onu da hesaplıyorum. Anladın değil mi? Demek ki kafasına göre 100 vermiş, kafasına göre hiçbir şey vermemiş demektir bu. 160 lira olduğunda benim maaşım belliydi. 2100 lirayla ben emekli oldum. Şu anda ne almam lazım? 2850 lira, 2900 almam lazım değil mi? Niye ben 2100 lirada kalmışım?